Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda biraz mantar, biraz biberle hazırladığım, katıp karıştırdığım bir lezzeti sizlerle paylaşacağım. Evde olan malzemeleri değerlendirdim. Meze salata kıvamında bir lezzet çıktı ortaya. Sizlere de fikir olsun diye göstermek istedim her zamanki gibi. Mantarların dış yüzünü soydum. Biberleri de kenar kısımlarını temizleyeceğim. Altına bir delik açacağım. Delik açmamın sebebi kızarırken patlamasın diye bu şekilde hazırladım. Bir kahve fincanı sıvı yağ tavaya aldım. Önce biberleri ekliyorum. Sonra mantarları ilave edeceğim. Biber mantar miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz kadar kızartıp zevkle yiyebilirsiniz. Ben evde bulunan malzemeleri değerlendirdim açıkçası. Özellikle gidip alıp hazırlamadım. Biraz biber, biraz mantar vardı. İsraf olmasın diye bu şekilde değerlendirdim. Sizlere de fikir olur diye düşündüm ve paylaşmak istedim. Yüksek ateşte mantar ve biberi kızartıyorum. Yüksek ateşte yağda kızardığı zaman mantar kesinlikle suyunu salmıyor. Çok güzel, sanki közlenmiş lezzeti oluyor yerken. Hem biber hem mantar iyice kızaracak. Her tarafı kızarsın diye çevirerek görüyorsunuz kaşıkla kızartmaya devam ediyorum. Rengi hem biberin hem mantarın değişti. İstediğim kıvama geldi. Biraz daha kızartıp altını kapatıp servise geçiyorum. Gördüğünüz gibi hazırlamış olduğum biraz biber, biraz mantar. Tabak içerisine yine biraz yoğurdu alıyorum. Tüm malzemeler az az vardı. Ben de az önce de söyledim. Yemeğin yanına ufaktan bir salata kıvamında, meze kıvamında hazırladım. Eşimle zevkle yedik. Sizlere de fikir olsun diye paylaşmak istedim. Yoğurdu tabağın içerisine ekledim. İçerisine hem mantarı hem biberi ilave edeceğim ve sizlere sunmaya çalışacağım. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir lezzet. Ben de çok pratik hazırladım. Hem evdeki malzemeleri değerlendirdim hem de sizlerle video haline dönüştürüp paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi yoğurdun üzerine biber ve mantarı aldım. Aralarına taze nane ilave ediyorum. Ben doğramadan ekledim. Varsa eğer ki ekleyecekseniz doğrayabilirsiniz.
Hazırladığım mantar, biber, sarımsaklı yoğurt arasında nane, inanılmaz bir lezzet, çok da hafif. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha sizlerle paylaştım. Umarım sizler de hazırlayıp zevkle yersiniz. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne ölçüde kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Tarifin malzemelerine açıklama kısmından bakabilirsiniz. Baktığınızda şimdi bu da tarif mi diye düşünmeyin. Ben evdeki malzemeleri değerlendirdim. Sizlere sundum. Takdir sizlerin. Sizler de yorumlarınızla tarifi değerlendireceksiniz. Başka bir lezzette görüşmek üzere.